Türk Hava Yolları borsanın en büyük hisselerinden birisi. Yani Türk Hava Yolları günlük işlem hacmine falan baktığımızda çok yüksek rakamlara ulaştığını görebiliyoruz. Türk Hava Yolları hissesinin dolar bazlı grafiğinde tabi 1994'ten başlamış. 1994'de halka arz olmuş. Burası 1997'de bir zirve, 2000'de bir zirve, 2000 krizi bakın düşmüş. 2009, 2012, 2013 gezi olaylarının başladığı yer şurası. Gezi olaylarında bir düşüş olmuş. Sonra 2018 Rahip Brunson krizi şurada başlıyor. Rahip Brunson Amerika Türk ekonomisini batırmakla tehdit ediyor. 2021 pandemi sonrası bir zıplama, gerçek bir zıplama, 1 dolardan gelmiş 10 dolara kadar yükselmiş. 10 dolardan bir düşüş yaşadı. Bu tatsız bir gerileme dolar bazında. Burayı biraz yakından bakalım. 5 yıllık grafiğe bakalım. Evet, bakın burada görüldüğü üzere hissemiz 2021 buralarda yaklaşık 1,5 dolar civarında. Buradan hızlı bir çıkış trendi yakalamış. Evet, bakın merdiven şeklinde hareketler devam ediyor. Merdiven şeklinde hareketler devam ediyor. Burada son bir yılda tatsız bir durum var. Yani hisse bir yıllık periyoda bakalım. Bakın bir yıllık periyotta hisse yerinde saymış. Evet. 2024 Ocak ayı, bakın 2024 Ocak ayı, şöyle daraltayım. Son bir yıl. Şuradaki fiyatı 7,5 dolar. Şu anda 8,5 dolar. Hisse şurada bir çıkış sinyali üretmiş görünüyor. Bakın şuralar düşüş sinyalinin verildiği yer. Bakın burası düşüş sinyali, aşağı doğru deadly cross olmuş. Burada bir golden cross yukarı doğru dönmek istiyor. Kasım Aralık gibi bir çıkış yapmış. Fakat tekrar bakın şurada deadly cross var. Şuraya dikkatli bakarsak şurada bir tekrar yukarı doğru bir çıkış sinyali üretmiş. 8.18 dolar, 8.45 dolar. TL'ye dönersek daha iyi gösterebilirim. TL'ye döndüğümüzde grafik TL'ye dönsün. Bakın burada TL'de çıkış sinyali biraz daha erken vermiş. 282, şu anda 303 lira olmuş hisse. Şu anda yukarı doğru gidecek gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın şurası yukarı çıkış hareketinin başlandığı yer. 6 aylık grafiğe biraz daha yakından bakalım. 6 aylık grafikte hisse şu anda çıkış yönünde mi, düşüş yönünde mi bir bakalım. Sanırım biraz yukarı gidecek gibi bir görüntü var. Bakın evet, burada hisse senedi evet 3 Ocak'ta çıkış sinyali vermiş. 3 Ocak'ta 289 lirada, şu anda 303. Çok az bir kımıldama, yukarı doğru gidiş yapmış ama şu anda <coughs> yukarı gideceğim diyor. Yani takip edilebilir. Bakın burada bir direnç var. Buraya gelmiş. Burada bir satış gelebilir. Ama bunu kırabilir diye düşünüyorum. Evet. Türk Hava Yolları'nın son durumu bu.